Akülate bir ben bir şey değil ki bu kadar basit bir şey var, ben de sana bir şey değil ki ben seni çok seviyorum aşkım, ben sana bir şey değil ki bu kadar basit bir şey var, ben de sana bir şey değil ki bu kadar basit bir şey değil ki ben bir de sana bir şey var, ben de sana bir şey var, ben de sana bir şey değil ki bu kadar basit bir şey var, ben de sana bir şey değil ki bu kadar basit bir şey değil ki bu kadar basit bir şey var, ben de sana bir şey değil ki bu kadar basit bir şey değil ki bu kadar basit bir şey var, ben de sana bir şey var, ben de sana bir şey bir anda sana bir şey değil ki bu kadar basit bir şey var, ben var, ben de sana bir şey değil ki bu kadar basit bir şey var, ben var bir de sana bir şey var, ben de sana bir şey değil ki bu kadar basit bir şey var, ben de sana bir şey değil ki ben.
Akulad bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki ben seni so seviyorum A K M ben sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y d. Akül bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben. Akül ben seni so seviyorum A K M ben sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki ben seni so seviyorum A K M ben sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki ben de sana bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben utrema C C D tan E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben de sana bir E Y d ki bu kadar bazi bir E Y var ben. Ejnizan.
Akülate.